Aselcim, abine baktım bütün odalara ama yok.
Tamam.
Nerede acaba?
Yok.
Yok mu?
Dudaya gitti.
Ne diyorsun? Kapıyı nasıl açtı?
Attı, attı, gitti. Bak.
Hah, bir de parka gitti tek başına.
He.
Hih, ne yapacağız şimdi?
Idı derdi götürdü.
Ne? Hırsız mı?
He.
Hırsız bizim evimize giremez. Nasıl olur?
Neden babam ayıp götürdü kalkı gelemeyecek.
Baban mı götürdü yoksa?
He.
Yoksa işe mi götürdü? Ya ben her yerde aradım bulamadım ama.
Evet.
Ne yapacağız şimdi abinsiz?
Bu yanın içinde galiba.
Ne diyorsun?
Bu yanın içinde.
Ne? Burada bir... Aa, inanmıyorum. Asil sen burada mıydın? <laughs> Ya oğlum seni arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz ya 2 saattir ya.
<laughs> Anneciğim bir dakika. Beni. Bir dakika.
Ne?
Evet bir dakika.
Kim gömdü seni? Ben gömmedim.
Eser gömdü.
Asel mi bütün balonları üstüne? Demek siz beni kandırdınız.
Anne ben de bir dakika anne.
Bir daha mı balonların içine saklanacaktın? Bu sefer seni buluruz ama. <laughs>
Ben bir diyecektim, ben bir
Sen mi abini videoya çekeceksin?
Anneciğim seni gömek hadi. Hadi şimdi seni gömek. Ama sen ben yapmıyordun tamam mı mama?
Şimdi Asil kardeşini saklayacak.
Anne anne ama orayı biliyordun sen.
O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum o zaman, zaten benim de işlerim vardı.
Tamam hadi git. Hayır annem git git yapma. Anneciğim sen de gözlerini kapat.
Tamam, kapattım gözlerimi o zaman.
Hadi hadi yapma tamam. Hayır kapat. Tamam kapat tamam. Anne hayır atma. Tamam ben geleyim ya. Anne gözlerini atma. Hayır. Tamam at.
Aa, Asel az önce buradaydı arkadaşlar. Nereye gitti bu kız? Asil gel bakalım şuraya bir.
Hadi aslanın parka gitti badına.
Ne?
He attı.
Aslanlı Park'a mı gitti?
Evet. Evet. Hadi gitme dedim gitti. Gitme dedim gitti.
Ne yapacağız şimdi Asil?
Hemen
Tek başına nasıl gider oğlum Aslanlı Park'a?
gitti. Sakın o gelmiş.
Öğrenmiş mi?
Hı.
Aa, o zaman hemen polisi arayalım gelsin. Asel kayıp diyelim.
Hayır.
Çok korkuyorum şu an.
Onu o. Anne de. Ay.
Ah, bir ses duydum.
Ay ay.
<laughs> Bir ses duydum demek buradaydı.
Ben sakladım ben.
Sen mi sakladın?
Evet.
Ya siz bana kışkırtma yapıyorsunuz. Beni çok korkutuyorsunuz.
Evet. Şimdi sen. Evet, şimdi ben hadi yıkamacağım. Şimdi ben hadi yıkamacağım. Şimdi ben hadi yapma. Şimdi göstereyim. Ben seni. Hadi. Ayağımı da gönder tamam mı? Hadi bakma.
Tamam, gözlerim kapalı benim.
Tamam. Hadi. Yanıma da oynayalım. Hadi hadi git yapma. Hadi tutma ya. Hadi atabilirsin.
Aselcim, abin nerede?
Tek başına attan duvara gitti.
Sen mi açtın kapıyı ona yoksa?
He.
Hey, sen mi söyledin gittiği? İnanmıyorum. Arkadaşlar şimdi de Asil gitti diyor. Ne yapacağız? Söyle arkadaşlarına bakalım. Ne yapacağız şimdi?
Söylemeyeceğim.
Söylemeyecek misin? Ne yapacağız şimdi? Polisi arayalım en iyisi ya da babanı arayalım. Arabayla gitsin bulsun Asil'i.
Tamam.
Olur mu?
Hayır.
Hadi arayalım o zaman. Telefon nerede?
Burada da yok.
Hiçbir yerden ses de gelmiyor diyeceğim ki acaba beni mi kandırıyorlar diyeceğim ama hiçbir yerden ses de gelmiyor arkadaşlar. Şuralara bir bakayım bakalım. Burada bir şey. Aa! <laughs> Asil seni buldum.